Fenomen dizi Kuruluş Osman 6. sezon heyecanı hız kesmeksizin sürerken, son yayınlanan fragmanda komutan Lukas'ın kendisine ihanet ettiğini düşündüğü Holofira'yı, Bizans gladyatörü Arkadeus ile evlendirme kararı aldığını izledik. Peki, bu durumda tarihi bir gerçeklik olan Orhan Bey ile Holofira evliliği nasıl gerçekleşecek? Tarihi kaynaklara baktığımızda, Orhan Bey ile Holofira Hatun'un evliliğine ilişkin anlatıma, Aşık Paşazade tarihinde rastlarız. Aşık Paşazade tarihinde yer alan bu konuya dair bilgiler tartışmalı olmakla beraber, kısaca ve özetle şu şekildedir. Bursa civarında bulunan Yarhisar Tekfur'un kızı olan Holofira için düğün hazırlığı yapıldığı sırada, Osman Gazi ve Alpleri söz konusu düğün alayını basarak, gelin olarak hazırlanan Holofira Hatun'u esir almışlardır. Daha sonra, Müslümanlığı seçen Holofira Hatun ile Osman Bey'in büyük şehzadesi ve Osmanlı'nın ikinci padişahı Orhan Gazi arasında düğün toyu kurulmuş ve böylece Orhan Bey ile Holofira Hatun evlenmişler ve Holofira da Nilüfer adını almıştır. Diziye dönersek, zaman farkı olmakla beraber Aşık Paşazade tarihinde anlatılan bu olaya benzer şekilde, Holofira Hatun'un düğünü sırasında Orhan Bey'in kılık değiştirerek düğüne sızacağını ve sonrasında da Osman Bey ve Alplerinin düğünü basarak Holofira Hatun'u kaçıracaklarını izleyeceğiz. Daha sonrasında da Orhan Bey ile Holofira Hatun arasında düğün toyu kurularak evliliklerinin gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Son olarak belirtelim ki, oldukça hayırsever bir kadın olan Holofira yani Nilüfer Hatun, Osmanlı halkı tarafından da çok sevilmiştir. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.